İyi günler değerli izleyiciler. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Türkiye dönüşüyor, Türkiye gelişiyor. Türkiye gelişirken bu gelişime katkı veren değerler var hiç şüphesiz. O değerlerden birisi de reel sektörde faaliyette bulunan firmalar. Birçok firma son aylarda işletme kapatırken yatırımlarına devam eden önemli firmalar da var. İşte o firmalardan birinin önündeyiz. Mo Grubun üretmiş olduğu akıllı inek showroom'unu bugün siyasetin ilginç, ilginç olduğu kadar da eski olanı Mustafa Sarıgül ziyaret edecek. Evet, dört memesinden dört ayrı ürün veren akıllı ineğin mucidi Cemil Tanguroğlu bir iş insanı olarak bütün siyasilere, bütün siyasetçilere açık olduklarını ifade ederek showroom'unda zaman zaman belediye başkanı, siyasetçi, iş adamlarını ağırlıyor. Birazdan burada olacak Sarıgül. Bakalım Sarıgül tarım politikalarında akıllı ineğin ürettiği süt ve ayranı nasıl açıklayacak, hep birlikte göreceğiz. Dört memesinden dört ayrı ürün veriyor. Çikolata, süt, ayran, sıcak süt, soğuk süt gibi. Aslında tabii bunun amacı sütü ve ayranı sevdirmek. Tabii ki.
Evet, evet. Evet.
Tıpkı şöyle ifade edeyim. Özellikle son yıllarda Türkiye'de tarıma verilen değer, Genel Başkanımız da ifade etti, o gün röportaj yapmıştık. Giderek azaldığı için tarımın tabii ki sektörel anlamda da desteklenmesi gerektiğine yönelik aslında bir proje, teknolojik bir proje. Böyle bir ürünle ilgili neler söylersin?
Ben son derece mutluyum. Türkiye'de bir kere Hollanda'ya bakıyorum, İsviçre'ye bakıyorum, İsveç'e bakıyorum. Hollanda'nın yüz ölçümü Konya kadar ama bakıyorsunuz ki inekler her tarafta. İsviçre'ye bakıyorsunuz, bizim Bilecik kadar olmayan bir yerde müthiş bir şekilde inekler var doğada ve doğadaki bu sütü alıyorlar, her türlü kullanıyorlar. Süt aynı zamanda birçok hastalıkların devasıdır. Ama bizim vatandaşlarımıza sorduğumuz zaman en son süt ne zaman içtiniz diye %85'i, %90'ı maalesef süt içmemiş vaziyette. O nedenle ben sevgili dostumuzu kutluyorum, tebrik ediyorum. Böylesine bir tanıtımda bulunuyor, katkıda bulunuyor. Türkiye'nin öne çıkanları vardır. Bizim öne çıkanımız tarım olması lazım ve hayvancılık olması lazım. Tarıma ve hayvancılığa son derece büyük önem vermemiz lazım. O nedenle de orada Holstein inekler varsa Hollanda'da, İsviçre'de, bizim buradaki efendime söyleyeyim sarı kızlarımız onların hepsinden daha da iyi, muhteşem bir noktaya taşıyacağız ve biz gerçekten Türkiye'mizin en önemli ekonomik girdisinin hayvancılıkta ve onların da en başı olan ineklerimizde olduğumuzu görüyoruz. Neden Türkiye dışarıdan peynir ithal ediyor?
Neden Alman peynirlerini, İsviçre peynirlerini, Hollanda peynirlerini, İtalyan peynirlerini alıyoruz da biz bu güzel ineklerden ürettiğimiz sütle peyniri ihraç etmiyoruz? Onun için bunun cevabı burada var. Gerçekten sütümüze de ayranımıza da sahip çıkacağız. Sütümüze ve ayranımıza sahip çıkmak da ekonomik milliyetçiliktir. Türkiye'nin kurtuluşu ekonomik milliyetçiliktedir. Ben sevgili dostumuzu bir kez daha kutluyorum, tebrik ediyorum. Aynı zamanda çocuklarımıza böylesine güzel bir sevgi veriyor. Çocuklarımıza süt sevgisini veriyor. Yıllar önce okula gittiğimiz zaman orada Amerikan yardımı diye, Maraşal yardımı diye bize bir süt tozları gelmişti. O süt tozlarıyla bizi kandırdılar. O süt tozlarına gerek yok. Sütün gerçeği burada.
Sütün gerçeği burada dedi. Saygıdeğer Mustafa Sarıgül. Evet, Türkiye'yi dolaşıyor. Türkiye Değişim Hareketi tabii seçimlere de girecek. Öyle ümit ediyorum.
Türkiye Değişim Hareketi yıllarca hareketti. Şimdi artık bereket oldu. Ve dediler ki o zaman Erzincan'da, Anadolu'da aynen şunu söylediler. Bekle kar altındaki buğday tanesi, yine onun sularla yeşereceksin. Başını dik tutabilirsen boy vereceksin. Biz de başımızı dik tuttuk. Boy vermeye inşallah devam edeceğiz.
Peki, son soru olsun. Efendim,
Genel Başkan Yardımcılarımız, Gölge Milli Eğitim Bakanımız Şefika Hanım, Şefika Keskin Hanımefendi,
Merhabalar, merhabalar. Evet, evet, evet.
hayırlı olsun.
Sanayi Bakanlığımızda uzun yıllar müsteşarlık yapan Genel Başkan Yardımcımız Adnan Delikurt, Kadın Kolları Genel Başkanımız Kader Yiğit Hanımefendi.
Çok teşekkür ederim.
Son sorum şu olsun efendim.
Sayın Bakanım ne der Milli Eğitim Bakanımız?
Tabii. Buyurun efendim.
Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çocuklarımız adına, gençlerimiz adına, toplumumuzun sağlıklı yaşam için, çevre koşullarında, doğal yaşamda, aslında apartmanlar içerisinde bu doğal yaşamı tadamayan çocuklarımıza böyle bir imkan sağladığınız için çok çok teşekkür ediyoruz sizlere. Değerli girişimcimize çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Adnan Başkanım, Sayın Müsteşarımız.
Evet, gençlerimize, çocuklarımıza süt alışkanlığını kazandırmak için böyle bir girişimin gündeme getirmesinde Cemil Bey'i kutluyorum. Hayırlı olsun diyorum. Kendisini inşallah biz de destekleyeceğiz. Bu markayı dünyaya tanıtacağız.
Dediniz. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Evet, sağ olun. Şöyle bir gezelim, içelim bakalım.
Buyurunuz, buyurunuz. Lütfen, lütfen, lütfen.
İçelim.
Bir ilham verdi çocuk bize. Bu çocuklar bizim çocuklarımız. Bizim çocuklarımız süt içmeyen çocuklar, süt içmeyen çocuğu bana getirin, ben makinede süt içiriyorum. Çocuk inek konuşarak sütünü veriyor. Hem çilekli veriyor genel başkanım, hem kakaolu veriyor, hem muzlu veriyor. Aynı zamanda buz gibi ayran veriyor.
Bizim Fransa'dan inek almamıza gerek yok. İsviçre'deki Holstein ineklerinin reklamını yapmaya gerek yok. Türkiye'mizin doğası, güzellikleri bu evlatlarımızı yetiştirmeye, büyütmeye son derece müsait. Güle güle Fransa ineği, güle güle İsviçre ineği. Hoş geldin benim sarı kızım, hoş geldin.
Belediyelerin, siyasi partilerin, sivil toplum örgütleri ve reel sektörün sorunlarının ve özel röportajlarının yer aldığı Medya 24 her yerde.